Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün el işi kağıdından kes yapıştır oynuyoruz. Benimki böyle arkadaşlar.
Elif'inki karpuz.
Benimki limonata.
Esila'nınki Limonata.
Benimki de lollipop.
Adanınki de lollipop.
Hadi başlayalım.
Hadi o zaman başlayalım.
Videomuza
1, 2, 3. Süreniz başladı.
Açılmıyor.
Açıldı. Çabuk Ada, çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar 3 dakikanız var.
3 mü?
Evet.
Nasıl yani?
Biz 3 dakikada nasıl
Nasıl yapacağız?
Esila gözlerini boyuyor. Elif karpuzun altını boyuyor. Ada lollipopunu boyuyor. Keşke boyamasaymış ama boyamış. Elif bitirdi bak. Esila pipet, Esila pipet. Esila'nın limonatası bu.
Pipetin burasını boyayabilir miyiz?
Boya.
Tamamdır. Ben bittim.
Tamam. Ada çabuk Ada, bitirdiler.
Keseceğim şimdi.
Ben de keseceğim.
Evet. Şimdi kesiyorlar ve yapıştıracaklar. Ben sana dedim keşke lollipopu boyamasaydın dedim. Piritin de düştü.
Kurşun kalemin olduğu yerden mi kesiyoruz?
Evet. Kurşun kalemi kesme. Kenarından keseceksin. Çizimi kesme yani tam. Gözüksün. Ada hadi.
Tamam.
Geç kalıyorsun. Bir dakika. Son bir dakika.
Hayır.
Kesmeniz için son bir dakika. Bir dakikada yapıştırmanız için vereceğim.
Nasıl bir dakikada keseceğim?
Bilemem.
Ada eline diye kestireyim. Ay.
Ada çabuk çabuk çabuk.
Hem ben bitireceğim.
Esila da kesti.
Makasımı alayım.
Yapıştırın.
Kesilmiyor.
Elif, Elif, Elif'in makasını al, hemen makasını al. Ah Ada, ah Ada.
Kaç dakikamız kaldı?
Çabuk olman lazım. Çabuk, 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 çabuk. Elif sık ve dağıt onu. Çok sıkma yeter. Dağıt şimdi onu.
Esila ne durumdasın?
Böyle bitirmek üzereyim.
Sen nasıl dağıt?
Elif eliyle dağıtıyor arkadaşlar. Yani.
Başka bir çare yoktu. Elimle dağıtmak zorundayım.
Eline bulaşmasın.
Ben bitirdim arkadaşlar.
Oo, yoksa çıkmaz elinden.
Elif'in parmakları birazdan birbirine yapışırsa.
İnşallah.
Yani.
Yanacağım gibi duruyor ben biraz.
Ben de gülersem.
Bunun arkasına sürüyoruz değil mi?
Ada kaybediyorsun Ada, çabuk ol.
Aa, ben şeylerin üstünden gittim.
Çabuk ol, çabuk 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 çabuk, hızlı ol.
Ben bir de yapıştıracağım. Ya.
Bitti mi Esila?
Bitmek üzere.
Benimki hala bitmedi.
Yapıştırıcıyı sürüyorum.
Elif bitiriyor, Elif bitiriyor.
Ama benim çok gidiyor.
Elif'in karpuzu yemeğe hazır.
Benimki de bitti arkadaşlar.
Ada kaybetti. Elif'in karpuzu yemeğe hazır. Esila'nınki içmeye hazır. Adanınki hiçbir şeye hazır değil arkadaşlar. Her zamanki gibi en zor resmi seçip en sona kaldı. Çabuk kes yapıştır hadi. Eğlendiniz mi?
Evet.
Güzel miydi?
Evet.
Evet. Arkadaşlar hala bekliyoruz.
Ama bitmedi hala.
Adayı bekliyoruz. Ada her zaman maalesef yavaş.
Bence çok kolay bir resimdi arkadaşlar.
Elim kesilmesin diye yavaş yapıyorum arkadaşlar yani.
Bence çok kolay bir resim.
Kolay da elim kesilmesin diye yapıyorum.
Bizimki kesilmiyor. Seninki nasıl kesilmeyecek?
Tamam. Piriti sür, piriti sür hemen.
Ben piritimi kapatayım.
Kestiğin kağıtları kenara koysana. Koy, makası da kenara al. Sür sür sür, hızlı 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 hızlı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, yapıştır.
4, 3, 2, 1, 0.
2. Ya yapıştırsana kızım, kağıda yapıştır resim.
Ama
Bitti diyor, bırakıyor ya. Öleceğim ya gerçekten arkadaşlar bu adayla.
yapışmıyor, geri çıkıyor.
Piriti kapatmadan ağzını kapattın Ada, öyle olmaz pirit.
Pirit gider. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Ada kaybetti. Elif, Esila son kez resimlerinizi görelim. Evet.
Benimki böyle arkadaşlar.
Benimki de böyle.
Ada yap, bitti dediği halde yapıştırmıyor. Halen bekledi. Zorla yapıştırdık. Evet arkadaşlar, bir sonraki
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.